Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Trendyol Süper Lig'in haftanın maçlarını tahmin etmeye çalışacağız. İnşallah hepsi doğru çıkar. Maçlar sonu. Bu hafta maçlar oynandı. Şimdi önümüzdeki hafta oynanan maçlara bakacağız. Çok iyi maçlar var. Cidden inanılmaz maçlar var. Güzel düşünceler inşallah yaparım. Sizleri de mutlu edip güzel bir video çıkarırız bu videodan da. Benim videolarımda arkadaşlar genellikle Soba Spor'un oynadığı maçlar, 3 büyükleri oynadığı maçlar ve skor tahmini. Bu bana yeter. Bu cidden bana yeter. Bu benim kanalımda olacak şey. Bazen de kendi adıma video çekebilirim de. Orayı bekliyorum. Şimdi arkadaşlar ilk başta başlıyorum. Bodrum Futbol Kulübü Kayserispor. Ya Bodrum Futbol Kulübü bana galibiyete göre daha yakın geliyor arkadaşlar. Bak burada işaretliyorum. Bodrum Futbol Kulübü bana göre galibiyete daha yakın. 2-0'lık bir skorla Bodrum Futbol Kulübü burada galibiyet daha alır. Galatasaray Göztepe cidden çok güzel bir maç olacak. Ama bence Galatasaray kazanır. Fener Beşiktaş olarak söylüyor bak bunu. Rize Beşiktaş, Rize, Çaykur Rizespor Beşiktaş. Beraberlik gibi geliyor bana ya. Beraber aynen. Beraberlik gibi geliyor bana. Samsunspor, Trabzonspor. Samsunspor bence biraz daha iyi çünkü Trabzonspor bayağı aşağılara yükseldi. Aşağılara gitti. Samsunspor evinde oynayan ev avantajı da kullanabilir. Ben o yüzden Adana Demirspor, Başakşehir bence beraber bitecek ya bana göre. Çünkü Adana Demirspor da iyi gidiyor. Antalyaspor, Eyüpspor. Eyüpspor buradan 3-1 ya da 3-0 düz bir skorla galip gelir. İlk Eyüpspor'da işaretleyebileceği Kasımpaşa Gaziantep Futbol Kulübü. Ya ben burada beraberlik görüyorum ya. Aynen beraberlik. Beraberlik. Alanyaspor, Konyaspor. Bu da beraber. Bu da beraber diyorum. Fenerbahçe Hatayspor 1-0 ya da 2-0 Fener alır. Zor olsa bile Fenerbahçe bence galibiyet alacak. Ve bu da bitiyor. Bu da bitiyor. Bu haftaya var geçen takım ise Sivasspor. Tabii puan durumunda göreceğiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bye.